Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarım ekranda yer almakta. İsterseniz beni buradan da takip edebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.
Okan son 8 mermi.
Tek tabanca.
Helal.
Acayip gaza geldim.
Vurdu bana o.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Oo. Ben hissettim burada.
Bir cacık olmaz.
Oğlum motorları falan şey yapacak ya.
Sizin evin içinde yağıyor galiba. Abi sen ne böyle bir duvar yaptın?
<laughs> Ya hiç sorma. Çok kötü bir duvar
Çakma konut projesi gibi.
Tanju'yu da engelledim.
Evet geldi. Reis'e bak, yiğidime bak, sen tam ortaya atlıyorsun.
Av başladı.
Aynen aynen. Delikanlıya bak.
Bunu
Ayakta kalan son oyuncu.
alırsınız.
Sağında. Garajdan geliyor.
Oradan da bir kişi gelecek. Ay.
As be!
Bariyer kuruldu.
Onlar spike kurmaya geçtiğinde de A'yı direkt kapatacağız duvarla. Hoş gibi duruyor ama.
Rakip öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Av başladı.
Yolumuz açık.
Mid'den geliyordu. Seni kaldırmaya geliyordum, Hakan önüme çıktı.
Ne görecekler? Son 30 saniye.
Ya duvarın oraya
Helal. Hani
yapabileceğim bir şey yok ya.
Dikkat!
Karşımızda. Karşında Okan, dikkat et.
Reis sağında, arkanda Reis.
Ayakta kalan son oyuncu.
Her yerimizde ya.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Gidiyorum.
Kaç kişi var?
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Arkadaş o da geldi beni vurdu ya.
Saldıran kazandı.
Ben balkona bakarken birisi yandan çıktı vurdu beni ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet arkanızdan geliyor garajdan.
Bir düşman kaldı.
Utanç verici.
Tek tabanca.
Jet orada.
Geberdi.
Cam tarafında iki kişi.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
133 vurdum ya. Pencerede Cypher.
Onda ben vurdum, 7 canı var.
İş.
Helal.
Gözlerini ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Solda da dikkat et. Oraya kaçmış.
Biri gitti.
Bundan bahsediyorum işte. Yakalanma şuna ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Kuruyorum, kollayın.
Dur. Ha, kur kur ya. Neden dur dediysen.
Mitte mi?
Pencerede. Tamamdır.
Tamam.
Orada şeyin yanına geçti, soluna Okan.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Sage de arkada. Ahşapın orada. Sage de ahşapın orada. Yukarıda dikkat et. Benim 9 canım var Okan.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Önden ben çıkayım istersen.
Ah be, duvar kurmuş. Duvar olmasa ağzına sokacaktım ultiyi.
Karşıda. Tamam.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Bravo. Cypher orada.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Hop! Sen nereye?
Güzel. Bravo. Yok lan. Tanju.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tanju geçip gidiyorsun adamın yanından.
Vur arkanızda.
Evet. Dediğim gibi oldu Okan'cığım.
Zehir devre dışı.
Jet B'deydi, onu aldım.
Koymuş.
Son 30 saniye.
Yok, alarm koymuş. Alarmda şey bilgisi gelmeden vurdu beni herif.
Bir düşman kaldı.
Ha ona bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice place. Üste geliyor arkandan. Ah be. Birini aldım da.
Olsaydın ya keşke. Bizimkiler de geliyor.
3 kişi girmek üzereydi. Kapının ağzındaydım zaten.
Bir kişi kaldı. Bir şey kalmadı zaten.
Bir düşman kaldı.
Salak adamı kaldırmaya çalışıyordu orada. Spike orada. Bekleyin.
Adam kanalda. A tarafında yani.
Tamam.
Başında hemen.
Çıkarsa zaten bu.
Tanju'yla kapışıyorlar şu an. Abi adam Spike al B'ye dönse müthiş.
Bir düşman kaldı.
Geliyor musunuz? Giriyor.
Gir gir geldim.
Gir gir.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oo, hepsi orada.
Ah uzun varmış Sage'de, dikkat edin. Helal. Arkana dikkat et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be!
Yukarı mı çıkmışlar?
Yukarıda hepsi.
Yok, arkasında da vardı da Hakan aldı onu.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be.
Tek tabanca.
Helal.
Yapıyorsun şu işi be.
Kalbim.
Kardeşim sona kalınca böyle oluyor.
Oha ya abi siz oradasınız. Beni nereden vuruyor ya?
Gözlerini kapat.
Arkanızda Cypher.
Bir düşman kaldı.
Sage de B'nin A girişinde karşıda.
Aa! Kolsuz çıktım resmen ya.
İşte bunlarla uğraş.
Helal.
Savunucular kazandı. Temizliği başkası yapsın.
Neyse ki ben varım ya.
Çöpü
<laughs>
<laughs>
çıkaracak değil.
Aynen. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Videoyu beğendiyseniz ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.